Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dynamike'ı altın iki yapıyoruz ve yanımda Utku var. Merhaba Utku.
Merhaba.
Evet Utku, hemen çift hesaplaşma.
İstek at.
Evet arkadaşlar, bakın. Altın bir yaptık, altın iki yapıyoruz ve altın üçe doğru gidiyoruz.
Altın üçü de Taha sen ben birlikte yaparız.
Evet, inşallah buluşursak.
İnşallah.
Hadi bismillah ya arkadaşlar.
Hadi yapalım.
Aynen ya. Dynamike var ya, altın üç olsa çok iyi olur. Ay altın iki ama üç olsa da çok iyi olur.
Evet. Altın iki. Altın iki de üç de harika.
Harbi ya. Bak bir de o simge aşırı iyi ya.
Evet, civcivli.
Evet. Arkadaşlar pusacağız. Çünkü bunu kaybedersek sinir krizi geçiririm. Çünkü iki saattir Utku biliyor bununla uğraşıyorum.
İki saattir değil, üç saattir uğraşıyorsun.
Doğru. Ben buraya pusuyorum abi.
Ben san, ben yük toplayayım. No.
Tamam. Ben pusacağım ki yani kaybedersem çok sinir olacağım. Kaç kere kaybettim, kaç kere şey... Hatta o kadar çok maç oynadım ki Dynamike otuz sekiz rütbe yaptım.
Ay öldüm ya.
Hadi ya, dört takım kaldı.
Hadi.
Ne hadi?
Hadi ölsünler.
Şu an beşinciyiz. Yok, dördüncüyüz.
Evet. Beşin, dördüncü olma garantisi.
Bak, dördüncü garantimiz var.
Evet ama dört değil, üçte çık. Hadi kaç kaç. Oğlum sen neden çıktın?
Bilmiyorum. Çok kötü bir şey yaptım. Hayır. Hayır. Hayır.
Ama kapatma bari şey gel.
Bir dakika, kaçıncı olduk? Ah.
Kupa gelmedi.
Hadi bir daha. Hadi.
Tam senin için Edgar alıyorum.
Tamam, Edgar'la yeneriz ya.
Helalsin.
Ya yüz kupalarından aşağı bir karakter alsana.
Yüz kupadan aşağı yok ki bende.
Ya.
Neyse. Bunu hemen öldürürüm.
Yok artık. İkimizde de aynı anda ses çıktı.
Evet neyse hadi.
Hadi arkadaşlar.
Yapıyoruz.
Bismillah, bismillah, Bismillahirrahmanirrahim.
Joanna Carlos.
<laughs> Jean Carlos. Utku pusalım. Sen zaten yenersin onları.
Evet.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar. Şuraya saklandım hemen.
Ben yük kırıyorum hemen.
Ben niye kaçıyorum? Dur ben burada pusayım.
Aga.
Kalan takım sayısı beş arkadaşlar. Kazandık. <laughs> Şaka şaka. Daha kazanmadık arkadaşlar ama çok kazanmak istiyorum.
Aşırı kazanmak istiyorum arkadaşlar.
Anne.
Dynamike altın iki olacak. Aşırı iyi.
Altın iki. Evet öldüm. Neyse ölsem ne olur? Kimse ölmüyor.
Harbi oğlum. Allah Bibi geliyor ya. Bibi gelmesem mi?
Oğlum aksesuar.
Dolsana ya.
Hayır.
Yok olmuyor ya. Daha çok kupa kaybettik. Bak sinir oluyorum böyle şeylere.
Oğlum ben de sinir oluyorum. Edgar'ı seçtim, daha ne kadar yardım edebilirim? Ems. Bu arada kostümümü de göstereyim.
They say she's too wrapped up in herself.
Ya M Z.
Hashtag haters.
Ben, ben de kostüm göstereyim arkadaşlar. Bana da Willow kostümü çıktı.
Hearing people's fears is music to my ears.
Utku.
Heh.
I'm so overpowered about this.
Sende Drago var mı?
Draco yok.
Hmm. Ne var? Ya abi neyse hadi bismillah. Bu sefer <laughs> ikide bir bismillah bismillah ama kazanamıyoruz arkadaşlar ya. Takılı kaldık.
Aynen. Bak kazansak, eğer bu maçı kazanırsanız ne yapalım?
Bu maçı kazanırsak videoya abone olun.
Videoya abone olunur mu?
<laughs> Videoya like atın. Allah'ım ya beynim sıfırlandı.
Eğer eğer bu maçı kazanırsak ve video beğeni, beğeni atarsanız Minecraft videosu gelir.
Evet. Aynen öyle. Minecraft videosu. Gazlar da çıkmaya başladı.
Aga Ems kötü ya. Neden aldıysam? Ama kostüm aşırı iyi ya.
Abi Willow'un da kostümü çok güzel.
Şeytan kostümleri aşırı iyi.
Bence de derken sıkıştık biraz.
Melek kostümler kötü. Sıkışmadık ya.
Utku. Sıkışmadık değil mi? Aynen Utku, sıkışmadık da abi hep bizim üstümüze oynuyor. Ya arkadaşlar.
I've got a short fuse!
Bir dakika. Şu an düşünüyorum.
Bir dakika, savaş topu seç.
Savaş topu değil de üçlü hesaplaşma mı denesek?
Üçlü hesaplaşma deneyeceksek
Sen
Check out my headshot.
Colt almam.
Edgar al. <laughs> Hadi Edgar al. Hadi Edgar al, Edgar, Edgar.
Senin için Edgar alıyorum yoksa Edgar'a elimi bile sürmem.
You can't make me.
Neyse.
Hadi ya.
Ama Minecraft videosu çekelim ya. Bir gün çekelim.
Bir gün çekelim. Bu Dynamike altın iki ol, olursa yani. O, o botlar.
Aa bot bot.
Bot.
Yes.
Oyun bize acıdı. Video da uzun sürdü biraz arkadaşlar. Yani çok da uzun değil, biraz altı dakika ama.
Bir dakika değil ya.
Arkadaşlar botlar bu arada hep bot. Abi ama Juan Carlos geldi.
Joanna Carlos.
Bir dakika, bunlar bot.
Sıfır kill. on bir hasar.
<laughs> Oo aşırı iyi.
Gel lan buraya.
Bekle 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 bekle. Oo. Çok iyi.
Diğeri nerede? Onu da ben öldüreceğim.
Oradalar. Biri burada.
Bir tane vardır herhalde.
Bir şey söyleyeceğim. on yedi yüklüyüz bu arada. Biri de aşağıda.
Onu da ben öldüreceğim. Hepsini ben öldüreceğim.
Bak şurada şurada. Ya.
Hadi gelin.
Birini öldürüyoruz.
Abi sen neden öldürüyorsun? Ben öldüreceğim.
Uy arkadaşlar.
Yes!
Yes.
Düşünsene almıyormuş. Ne gülerim.
Arkadaşlar altın iki.
Altın iki.
Altın iki yaptım.
Al, İnşallah altın iki yaparsın.
İnşallah. Of, oyuncu simgesi aşırı iyi ya. Hemen bak seçelim hemen. Bak bak bak. İlk.
İlk ustalık.
İlk altın ikim. Aşırı iyi oldu ya. Bu da iyi ama Dynamike var ya, altın iki oldu, çok güzel oldu.
Evet.
O zaman arkadaşlar diğer videolarda da bu videolarda da like atıp abone olmayı unutmayın.
Diğer videoda.
Ve bu videoya e, like atarsanız Minecraft videosu gelecek. O zaman bay bay.
Evet. Görüşürüz.